Bir trafik kazasının nasıl oluştuğunu belirlemede otopsi çok şey anlatır. Örneğin her iki dizin altında ama farklı seviyelerdeki kırıklar yolun bir tarafından diğerine geçmek üzere yürüyen ya da koşan bir yayaya çarpıldığını gösterir. Sadece tek bacakta kırık ise genellikle yol kenarında yürümekte olan yayaya yandan çarpıldığının işaretidir.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Adli tıptan mı?
Evet, D N A örnekleri ve giysiler. D N A'ları ben alayım istersen.
İyi olur.
Aslında sorup hatırlatmak istemiyorum ama...
Ayça komiserden bahsediyorsan sürekli aklımda zaten Merveciğim.
Ya Selim komiser?
İyiyim diyor ama yine de bilemiyorum tabii. Olanlar çok etkiledi onu biliyorsun.
Kesin başkomiserim de çok etkilenmiştir.
Öyledir mutlaka da. O çok fazla böyle şeyleri konuşmayı sevmiyor.
Ben olsam ben de konuşmazdım herhalde. Neyse, kolay gelsin.
Sağ ol.
Kanında uyuşturucu madde tespit ettim.
Ya yüzü?
Kezzap olduğunu düşünüyorum. Aldığım örneği de laboratuvara gönderdim.
Kezzap şişesini olay yerinde bulduk zaten.
Vücudunda neredeyse sağlam kemik kalmamış. Çok sayıda travma mevcut. Kazadan bir süre önce oluştuğunu düşündüğüm birkaç darp izi mevcut. Ayrıca kolunun iç tarafında bir kan lekesi vardı. Kazada olmuş gibi görünmüyor.
Dayak mı yemiş?
Evet. Ayrıca biri elle boğmaya çalışmış. Ölmeden önce cinsel ilişkiye girmiş.
D N A tespit edebildin mi?
Aldığım tükürük ve sperm örneklerini kriminale yolladım.
Neredeyse elli bölümdür olay yeri inceleme ekiplerinin elinden eksik olmayan kulak temizleme çubuğuna benzer mucizevi nesneden söz etmek istiyorum biraz. Bundan on yıl kadar önce D N A elde edebilmek için en az bir çorba kaşığı kadar kana ya da el ayası büyüklüğünde kan lekesine ihtiyaç olurdu. Giderek daha duyarlı yöntemler gelişti. Gözle görünmeyen kan, idrar, tükürükten D N A elde edilebilir oldu. Artık biyolojik kalıntı bulunduğunu tahmin ettiğimiz yerlere, örneğin bardağın kenarına, silahın kabzasına sterilize edilmiş özel lif sarılı çubuğu sürtüyor, özel kabında koruyarak laboratuvara gönderiyoruz. Çubuğun ucuna tek bir hücre dahi takılsa D N A elde edilebiliyor. Milyonlarca kez kopyalayarak çoğaltılıyor, kimyasal makaslarla kesiyor, böylece hücrenin D N A profiline ulaşıyoruz. Böyle basit anlattığıma bakmayın. D N A analizleri büyük deneyim ve yüz binlerce liralık cihaz yatırımı gerektiren, dikkat edilmezse hayati hatalar yapılan bir işlemdir.
Funda'dan haber var mı?
Valla Mersin'den gelen fotoğrafı bütün ekiplere dağıttım. Telefon numarasından da yer tespiti istedim ama bir şey çıkmadı daha.
Evi kontrol ettin mi?
İkamet adresi yanlış. Yani Emine artık orada oturmuyor.
Ablacığım ver bakayım şişeyi.
Şimdi orada oturanlar da hiçbir tane haberleri yok.
Ya Emine'yi tanıyan şu görgü tanığı?
Onunla da konuştum. Ama onda da bir şey yok. Görmemiş.
Tamam. Her iki kardeşin de üzerine kayıtlı olabilecek her şeyi araştıralım. Kız kardeşini bulmamız lazım.
Başla.
Başkomiserim.
Zeynep söyle.
Otopsiden gelen örneği inceledim. Tahmininiz doğru çıktı. Emine'nin yüzüne kezzap atılmış.
Sağ ol. Yaşa.
Üzerinde parmak izi tespit ettik. Ama sistemde kayıtlı değil.
Emine Çokuysal adına olan faturaları araştıran Komiser Selim, doğalgaz şirketinden kadının oturduğu evin adresine ulaşınca Başkomiser Orhan'la birlikte üyelik kaydındaki adrese gittiler.
Buyurun.
Emine Çok Uysal'ın evi değil mi?
Ee, evet, birlikte oturuyoruz.
Tamam, biraz içeride konuşabilir miyiz acaba?
Tabii buyurun.
Asude Çetin, yirmi dört yaşında, maktulün ev arkadaşı.
Nasıl olmuş?
Yoldan geçen biri yüzüne kezzap atmış.
N- ne?
O acıyla koşarken de gelen arabayı fark etmemiş. Araba çarpmış.
Aman Allah'ım.
Ailesi. Ailesinin haberi var mı?
Haber verdik.
Funda'dan haberiniz var mı?
Funda mı? O da kim?
Emine'nin kardeşi. İstanbul'a gelmiş. Ailesine de ablasının yanında kalacağını söylemiş.
Hiç haberim yok. Aslında sorarsanız bir kız kardeşi olduğunu bile bilmiyordum.
Nasıl bilmiyordunuz? Hiç bahsetmedi mi?
Biz yeni tanıştık sayılır. Dairenin kirası ağır geliyordu. Ben de ilan vermiştim şu içerideki oda için. Üç ay olmuştu tutalı. Çok samimi değildik anlayacağınız.
Peki evin kirasını nasıl ödüyordu biliyor musunuz? Yani ne iş yapıyordu?
Ee, hayır, hiç bilmiyorum, sormadım.
Eve hiç geç geldiği olur muydu?
Ya da belki hiç gelmediği ya da birileri gelir miydi?
Yok, evde pek karşılaşmazdık zaten ama ben kimseyi görmedim. Dedim ya üç ay olmuştu daha.
Yüzünüzdeki morluk nasıl oldu?
Ha, merdivenden düştüm. Merdivenin köşesine gelmişti. Başka sorunuz yoksa benim biraz işim var da.
Tamam, yok. Ama merkeze gelip tekrar yazılı ifade vermeniz gerekecek. Ha bir de evi aramamız gerekecek tabii.
Tamam.
Evde bir başkasının yaşadığına dair hiçbir iz yok.
Şuna bak. Ne ilginç bir ismi var. Kast ajans sahibiymiş.
Demokan Öz. Demokan ne demek acaba?
Kızılderili adına benziyor.
Yok artık Murat, sen de. Belki müşterilerden biridir.
Hepsini bilişime gönderelim.
Baş üstüne.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Türklerle Kızılderililer akraba mı? Kuzey Amerika yerlilerinin mitokondriyal D N A ve Y kromozomlarının kimi özellikleri Kuzeydoğu Sibirya topluluklarınkiyle ortaktır. Bu genetik veriler ve karmaşık hesaplamalar sayesinde Kızılderililerin bundan on beş ila kırk bin yıl kadar önce bugünkü Bering Boğazı'ndan Amerika kıtasına geçen Asyalılar olduğu anlaşılmıştır. Doğu Sibirya toplulukları arasında günümüzde dahi Türkçe konuşan Yakutların varlığı, Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıdığımız genetik mirasın küçük de olsa bir bölümünü neden bazı Kızılderili kabileleriyle paylaştığımızı açıklar.
Bilişimden arkadaşlar Funda'nın telefonundan sinyal alamadığını söyledi.
Aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor Selim.
Vallahi benim de başkomiserim.
Bunlar ne ya?
Emine'nin cep telefonunda bulmuşlar. Fotoğraf makinesinin arkasındaki dijital ekrandan çekmişler. Zaten belli oluyor fotoğraflarda.
Arka planda bir şeyler var. Büyütebiliyorlar mıymış?
Çalışıyorlar ama cep telefonuyla çekildiği için zor, zaman alacakmış.
Bu fotoğraflar nerede çekilmiş Selim?
Vallahi neredesini bilmiyorum ama belli ki şantaj yapmak için çekmişler.
Bu iş sandığımızdan daha büyük olabilir.
Bilmiyorum ya. Fuhuş çetesi falan mı?
Olabilir. Baksana şu fotoğraflara.
Her gün bir yenisi türüyor bunların ya.
Bu sefer işi sıkı tutacağız. En tepedekine ulaşmadan durmak yok. Aynı hatayı ikinci kez yapmayacağım.
Tamam ya o... Sizin bir hatanız yoktu ki burada.
O sokak çetesinin Müslüm gibi zavallı biriyle sınırlı olmadığını anlamalıydım.
Nereden bilecektik ki?
Tahmin etmeliydim Selim. Daha yukarıda birilerinin olduğunu tahmin etmeliydim.
Başkomiserim, Emine Çok Uysal'ın babası geldi.
Söyle Uğur. Tamam, al içeri.
Ya ben dayanamayacağım galiba. Gideyim şu bilişimdeki çocuklara bakayım bir şey çıkmış mı diye. Ne haber Emre? Bulabildin mi bir şeyler?
Hayır komiserim, uğraşıyoruz hala. Ama MOBESE kameralarından kadının olaydan üç saat önce Beyoğlu'nda bir ara sokağa girdiğini tespit ettik.
Oynat bakalım.
Bakın şurada.
Bir dakika ya. Bu mu bizim bulduğumuz kadın?
Evet komiserim, yüzüne bakın.
Peru yok.
Evet.
Nereye gittiğini biliyor muyuz?
Maalesef ara sokağı gören MOBESE ya da güvenlik kaydı yok. Ama bir saat sonra girdiği sokaktan geri çıkıyor.
Yani olaydan iki saat önce.
Evet komiserim.
Görüntüyü açabilir misin? Sokakta bir şey olmuş. Şu darp olayı orada olmuş olabilir. Müşteriye mi gidiyordu acaba? O sokakta bir motel falan var mı?
Hemen bakalım.